Arkadaşlar bugün sizlerle madende obsidyen aramaya çalışacağız. Çakmağımızı yaptık arkadaşlar. Sorarsanız bu diamond kılıç and diamond kazmayı ve pusulayı nereden bulduk? Arkadaşlar geçen bölüm bulduğumuz ironlar ve diamond ile bir tane tek diamond'ımız kaldı. Onu da küreye harcamak istemiyorum.
Bence harca.
Saklıyoruz. Ve flint'imi yaptım. Arkadaşlar şurada sayaç dönüyor. Karıştı. Kafası beyni karıştı.
Benim de.
Arkadaşlar bugün Nether'a gitmek için şey arayacağız. Nasıl diyeyim? Obsidyen arayacağız. Tamam ne kadar inmişiz ya.
<laughs>
Oh be bitti.
Hayır.
Devamı var.
Yo o dönme bitti. Başım döndü.
Benim de ya karıştı.
Heh. Şimdi arkadaşlar buradan merdivenle iniş var ya. Şu merdivenle inişi ben kafaya takmadım.
Çıkışı nasıl olacak?
Oh düştük. Hop bir sağa. Hoppa.
Manyakçı.
Şöyle Bedrock'tan ilerledik. Arkadaşlar tam Diamond'ı şuralara bir yerde bulduk.
Bir tane aralıkta mıydı?
Biraz şu ileri gitmek istiyorum. Şöyle.
Diamond'ı kullanma. Canı bitmesin.
O ne lan? O ne?
Obsidyen.
Obsidyen!
Gel.
Aradığımız şeyi bulduk.
Biraz. Hızlı, hızlı vurma buna.
Çok tabi obsidyeni bile kazmak çok uzun sürüyor ya.
Buna.
Daha bir obsidyeni kıramadık.
Aradı.
Kırdık. Bir tanesini kırdık.
Aradığımız ya, gökte aradığımız şeyi yerde bulduk.
Yerde aradığımız şeyi gökte bulsaydık bari.
Arkadaşlar Nether'a gideceğiz. Onu ama Dictafly'yi açayım artık ya. Diamond set. Da yatağımız yok.
Diamond'ı bulduk, yatağı bulamadık.
He.
Yani o kadar da güçlü biriyiz.
Eyvah yetmeyecek.
Arkadaşlar topu okun arasına sıkıştır.
Yetmeyecek diye tahmin ediyorum.
Ne?
Şu an kaç tane oldu? 4. En az 4 tane daha. Yo ne 4'ü? Şu anda 10 tane, en az 10 tane lazım.
Biz madene girer gireriz.
Yo 12. Su.
<laughs> Su da bulduk. <laughs>
Obsidyenleri kazanmayacağız ya.
Yo.
Yetmedi. Bence yetmedi. Altında yoksa yetmedi. Şu an kaç tane oldu? 6. Oho yetmeyecek tamam.
Neye? 7 var ha. Şurada bir tane daha var.
Aa! Arkadaşlar yetmeyecek, o yüzden kafama vurdum.
8. 8 oldu.
Hayır şu an 7 oldu.
Git git.
Gitgide fazlalaşıyor lan. Oha.
Şu an 7. İnşallah yeter de bir nether keyfi yaparız.
Kaç tane olmuş?
Eyvah, yanıma yemek almadım.
<laughs>
Çıkarız hemen eve.
Hemen hemen. O merdivenleri inerek canımız çıktı.
Torch almamışız. Arkadaşlar biz 2 tane kova yaptık. Bir tanesini lav doldurduk.
Bir tanesine su.
Lavı nereden bulduk diyorsanız yerin altını kazdık. Bulduk.
Lütfen yetsin. Yetmeyecek.
Kaç tane var ki?
Şu an 10'sa yeter. 9 eyvah.
Bir tane var. O
Bir taneyle kaybedebiliriz.
arkasına bir tane daha olmasın? Yok.
Bitti.
Arkadaşlar biz aramaya devam edeceğiz ve bir araya giriyoruz.
Hayır. Hızlıca bakalım hemen yetiyor mu diye bakalım lütfen.
Diamond
Dur! Bir tane daha vardı orada.
yoktu.
Vardı.
Boşuna geri dönüyoruz. Onlar kömür.
Hayır. Hı.
Yeri yaktı.
Evet.
Odun olsaydı fullemen yarı yanardı.
İnşallah yeter ya.
Eyvah. Ama şimdi gece olduğu için dışarı çıkamayacağız ki.
11 tane var.
Bir de kapıyı açık unuttuysak var ya. Olsun, sıkıntı yok ki. Iron zırh. Doğan çıkar. <laughs> Aha.
<laughs>
Aha mıçtık. Aha mıçtık.
Mıçtık mı sıçtık mı?
Oy.
O öyle oluyor ama.
Lütfen. Oh.
Oh.
Dayan. Şunu hızlıca kırmam lazım. Çünkü açlıktan gebereceğiz yoksa. Ben bir daha buraya geldiğim zaman bir sürü merdiven alacağım yanıma. Hayır, bir daha oraya çıkacağız ya.
<laughs>
Ver ben çıkayım oraya.
Tamam çıkarsın. Canımız da dolmuyor ya, o kötü. Eve zombiler basarsa.
Ama tamdan poku yedi.
Yok. Yusuf. Ne zombisi?
Ya.
Evi iskelet basarsa.
<laughs>
Creeper.
Lan can dolmayacak ki şu an. İki. Çok fazla koştuk be.
Uf.
Keşke yanıma alsaydım yemek ya. Peaceful'da oynadığımız için yanıma yemek almıyordum. Ve Nether'a giderken bütün yemeğimi yanıma alacağım. 3'e çıktı. Açlık. Biz buraya çıkana kadar
5 bile olur.
3.5'a çıkar.
5 de olur.
5 olmaz. Aa, 3.5'a çıkıyor ha. Çıktı bile.
Aa, 3,5.
Ben bir kere zehirli bir tane et yedim. Tavuk.
Sabah mı?
Yağmurlu.
Abi ben
Yemek nerede? Yemek. Yemek.
Abi ben var ya bir kere şey yedim, tavuk eti yedim.
Zehirlendim.
Zehirlendim.
Ye ye ye, götür götür götür. 2 2 doyuruyor ya.
Bir.
Ha. Doy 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 doy. O 60 tane kaldı ya. Şuradan 4 tane daha alayım Nether'a gitmek için. İnşallah gideriz de.
Ha, siz tarlaya baktınız mı?
Hoş şunu bir an kırayım.
Ben bir an sandım.
Tarlaya gidip baktınız
Aa! Koyun.
Şep.
Lütfen kaçma lütfen.
Tek
İnşallah gece değildir de.
Uy ne çekelim bari.
Çekeriz. Bir Nether işini halletsek. İnşallah. Ayım ölmemiş. Sapasağlam duruyor. Arkadaşlar yatağımızı sonunda yaptık.
Nether'a gideceğimiz.
İnşallah buradadır günler. Evet evet evet. Dur. Yanımda tahta var mı? Var. Gecesi uyumak istiyorum lütfen. Sonunda bed. Evet gece. Sabah. Ama ölmek istemiyoruz Nether'a gidersek de. Ha yanıma. Ben niye arkadaşlar maden yaptım bilmiyorsunuzdur. Bu cobblestone'larla Nether'da kendimize
Ev.
Ev gibi bir şey. Ya Nether'da mesela yüksek bir yerde portalımız olursa ayvayı yeriz. Kapımız öyle kalsın.
Kimse giremez.
Euzubillahimineşşeytanirracim. İnşallah yeter ya. Portalı tam buraya yapmak istiyorum. Şimdi şu köşe... Ay yanlış koydum ya. Bir tane buraya. Köşeler tamam. Yetmeyecek diye tahmin ediyorum. Dur. Bakayım tam mı? Bakayım. Hayır. Bir tane daha, bir kat daha yükseltme. Yetebilir. İnşallah yeter de. Nedir keyfi yaparız.
Yetmeyecek.
Ha dur, yeter yeter yeter. Şunu kırmamız lazım.
Niye kırıyorsun?
Benim bildiğim var.
Ha köşelere.
Şimdi bunun köşesine hemen çıkmam lazım. Toprak var mı? Hadi be, toprak yok lan.
Kapıstan kullan.
Stone kullanacağız.
İnşallah olmuştur. 3, 2, 1. Nether?
Yaptık.
Yetti, hatta bir tane de arttı bile. Bunda. Şuraya yerleştireyim. Gidelim mi arkadaşlar Nether'a yoksa gitmeyelim mi? Gidelim.
Yusuf Nether'a gitti.
Kapıyı kapat. Nether. Şimdi hiçbir zaten cehenneme gittik.
Cehenneme de gidebiliyor ha.
Hiçbir zombi pigmene karışmamamız lazım. Yoksa.
Evet.
Aha işte en aradığım şey buydu.
Ne?
Ne?
Bundan biz kendimize büyüler yapacağız.
O ne ki?
Ben de bilmiyorum. Ya ben bundan bir şey hatırlıyorum. Büyü yapıyoruz diye hatırlıyorum bunlarla.
Milyonlarca.
10. Türkçesi olsa hatırlayacağım ama.
Türkçe yükledik arkadaşlar ama olmadı.
Portal şurada.
Tamam.
Portalımızın bari şeyini yapalım hemen. Şu aşağı doğru biraz gideceğim. Hayır şunu şey sandım. Of yandık. <laughs> Yandık. Yanımıza su almıştık değil mi? Ay Nether'a su koyulmuyordu.
Kaç?
Ulan, göremiyorum ki.
Öldük.
Aa, ölmeyelim lütfen ölmeyelim.
Öleceğiz.
Aa, yemek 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 yemek.
Ne demek?
Lütfen canım dolsun var.
Canım doluyor yavaştan diyelim de.
Bunun yerine şöyle biraz yerleştirelim bakalım. Gidiş var mı buradan? Sakın, arkadaşlar size bir tavsiyem var, sakın Nether'a yatak koymayın.
Niye?
Yatak patlıyor diye hatırlıyorum. Ben bir ara koydum mu Nether'a yatak patladı.
<laughs>
Arkadaşlar buraya da hemen girişimizin işaretini yapalım.
Abi video 11 dakika oldu.
Ne? Olsun.
O gerçek oyun oynayacaktık.
Bayağı da gidiyoruz ha. Bir zombi pigmene dalmak istiyorum. Aha magma küp. Euzubillahimineşşeytanirracim. Buradan dalabilir miyim?
O ne?
Magma kübü.
O nasıl bir şey?
Saldırıyor mu acaba bize? Hoyt Allah.
Gittiği yer alev.
Saldıracak ha. Korkuyorum. Hatırlamıyorum da saldırıyor mu saldırmıyor mu diye.
Ya ben yaptığımda saldırmadı bana. 2'ye çıktı.
Aha. Shit. Acaba biz buradayken bir şey yapalım mı bize? Hoyt ben buradan tüyüyoruz.
Tamam ne? Portal neredeydi?
Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Aha portal kayboldu. Buradan mı oradan mı? Aşağıdan geldik diye hatırlıyorum.
Evet.
Evet. Şu üstte de bir gidelim bakalım neler var.
No no no.
Ya biraz Nether'ı gezelim. Lan buradan da gidiliyor. Portal alttan da gidiliyor.